Vermeyeceğim.
Altınlarımı bırak. Ya ver benim. Ben altını bırak.
Lan bıraksana beni.
Ya jandarmaya götüreceğim.
Oğlum jandarmaya vermem.
Bırak. Bırak.
Bırak.
Mecbursun sen. Hayatta vermem.
Bunu vermem dedim. Bırak. Bırak.
Hırsın insanı bir külçe altın gibi nasıl savurup darmadağın ettiğini gördü bu gözler. Doymak bilmeyen iştahların insanı nasıl rızıksız, nefessiz bıraktığına şahit oldu bu gözler. İnsan anadan, yardan, serden geçer de evlattan vazgeçer mi? Dünyanın insanı nasıl kör ettiğine vakıf oldu bu gözler. Paradan, maldan, mülkten, kariyerden daha değerli olan şeylerin ayırdına vardı bu gözler.
Dünyanın peşinden koştukça erişilemeyen, erişildikçe yerle bir eden bir kor olduğuna emin oldu bu gözler. Ben Hüseyin, Haç Hüseyin derler. Ömrüm ölümün soğuk duvarlarının kıyısında geçti. Ölümün bile eğitemediğini kim eğitir ki? Ben ölümün soğukluğunu aldım belki de. Belki de bu yüzden koştum dünyanın peşinden. Belki de bu yüzden buz kesti kalbim. Ama şunu iyice anladım. Dünya bir tuzlu suymuş. İçtikçe susadır, susattıkça içirtirmiş. Ben de kandım bu dünyanın sahte yüzüne. Ben de kandım dünyanın bu tuzlu suyuna. Ben de yandım, ben de yandım. Hem de çok yandım. Vesselam.